Dolunay'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz dostlar. Yine bomba gibi bölümle sizlerleyiz.
Hadi başlasın.
Sürgündeyiz. Sürgünden yine rapor vermeden olmaz arkadaşlar. Sürgünde çeliğimizi aldık. Çelik bizi çok rahatlattı. Bir de şu elementel koruma dalgasını çektim. Bir de şöyle bir item aldım bir kardeşimizden. Bu da on beş şimşek yirmi şeytan. Şahane bir demir kas. bir buçuk won'a aldık. İşimizi çok gördü. Hasarımızı çok arttırdı. Burada şu an kasıyoruz arkadaşlar. doksan olduk. Burada çok güzel bir güzellik var. seksen doksan sandığı burada bekliyor. Bunu da açacağız. Ee, şamanımız da bu arada seksen sekiz. Şaman hiç kasmıyor dostlar. Şamanı ne yapacağız bilmiyorum. Şaman kasmıyor. Dostlar çok sevdiğiniz bir olay var. Doğu çarkı gelmiş. Çark benim hoşuma gitti. Bu çarklarda da Twitch'te de çok eğleniyoruz. İnsanlar bize çark soruyorlar. Ali'cim nasıl yapsak ne yapsak diye. Fena olmayan bir çark gibi gözüküyor dostlarım. Nazar var. Nazar biliyorsunuz oyunun en iyi takısıdır arkadaşlar. Nazar tılsımı oyunun en iyi takısıdır. Güzel ödüller var. Bakalım inşallah bizim için de güzel geçer. Şöyle üç K'lık girdik. Mesela büyülü metal çok çok güzel bir ürün de bizde hiç büyülü metal yok bu serverda. Güneş özütü yine benim için kafi bir üründür. Efsun nesnesi de kafi bir üründür arkadaşlar. yirmi E P, hani burada şu önemli. yirmi E P, bakın ilk nazarımızı alalım keyfimizle. Şöyle bir nazarımızı ver bakalım, ilk nazarımızı. Ayarsız bir yavaşladı sanki. Git biraz daha. Gitmedi. Kat verdi, fena değil. İşte tabii bu kötü. Yani bu yirmi E P etmez. Ama yirmi E P ne eder? Yani yirmi E P eder, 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 eder. Yani şu kısım yirmi E P eder. O yüzden şunu ver. En azından bunu verme. Ha, ırzı kırık. Hadi bakalım biz Fortune öpünce geliriz. Fortune öptü sayılır arkadaşlar ya. Yani altı yedi değişme. Yüksek ep. Sonuçta yirmi E P. Ben bunu Fortune öptü sayarım. Fena olmayan bir ödül yani. Anahtar çıkmıyor ama pek üste gidemiyoruz. Sonunda ikinci kata çıktık arkadaşlar. İkinci kata git diyor. İkinci katı döndürelim. İkinci kat on epmiş. Daha ekonomik. Yani birinci kattan ikiye çıkınca kötü mü? Ne var burada beyler? Ödüller çok değişmedi. Fasulye falan girdi devreye. Burada da bu arada üç tane kapı var. üç anahtar var. Birinci anahtarı da hemen aldık. Burada da yine nazar var. İkinci katın bu görseli neymiş lan böyle? İkinci kat bir tuhaf. on ep ama. Hani on ep daha iyi, yirmi ep değil. Araştırmacının özütü yine bize yarayacak bir ürün. Marka yine kullanırız arkadaşlar. Kor güzel bir ürün. Güneş özütü yine güzel bir ürün ama bu burası biraz tıknaz. Yani bura tıknaz, süre yetmeyecek ki. Neyse keyfimize bakalım o zaman. Bir nazar daha var beyler. Nazar geldi. Nazar hayırlı olsun. İlk nazarımızı aldık. Güle güle kullanalım. Aldık da. Bir kat daha çıktık dostlarım. Üçüncü kata geldik. Üçüncü katımız kaç epmiş? Abo seksen ep. Allah'ım sen büyüksün. seksen epe kuşak kar, altmış günlük deve kar, lider artılı kar, Bura güzelmiş. Bu çok zarar ama. Bu çok zarar. Bu ne? Oo, bu da zarar beyler. Yani büyük bağış belgesi şu an bizim loncamıza lazım da. Yani o kadar da lazım değil. Antika kar. Lider artılar güzel. Deve güzel. Antikayı ver gidelim. Ver gidelim. Öp bizi. Ananı. Lider ver. Ah, bu da çok zarar. iki yüz süs taşı. Baba bunu kim ekledi buraya iki yüz süs taşı da oraya ya? Onu niye eklediniz oraya? Burada ne var? Mücevher kutuları kafi. Hani kar değil. Yine mi süs eşyası? Yok. Pembe fasulye. Pembe fasulye iki M serverımızda. <laughs> O yüzden o da pek güzel bir ödül değil. Şu ana kadar iki yüz kırk epe hiçbir şey almadık. Bu yerden topluyor, bu güzel. Bunu mu verdin? Evet, Ender. Bu kat, bu katı pek tam anlayamadım ben galiba. <laughs> İki tane antika var. Bu katı ben tam anlayamadım dostlar. Antika ver en azından bir tane de. Şunu verme. Bunu hiç verme. Antikaya git en azından. Heh. Bir tane antika hiç belli olmaz. Yani Fortune beni öptü. Teşekkür ederim Fortune Hanım. Yakut'a hiç belli olmaz. Biz Fortune öptükçe gelelim. Burayı da gördünüz. Yani büyük ödül nazar. Nazar göremedik daha. Bunu aldım mı? Aldım mı? Aldım. Aldım. Anlarsınız ya. Beyler vallahi tam sövüyordum gerçekten. Tam sövmeye başlamıştım. altmış günlük bir set geldi. Tabi güzel bir ödül. Yani altmış günlük set. İlgimi çeker bir ödül ama altmış günlük seti ep bandında düşünürsek herhalde altı yüz yedi yüz epe tekabül eder. Onu tabi sona bir kere daha öptün mü? Öp be! Öp! Ha güzel. Dur bakayım lan. YouTube uğurlu geldi. Şimdi Antika'da iki oldu. Bunu tabi çıkışını hesaplarız arkadaşlar üç bin ep bandında. Tabi altmış günlük set bayağı önemli. Bir tane daha vermedin mi? Yok, vermedi beyler. Ayarsız durdu. Bu neymiş? Soylu, iki tane soylu, bu ender falan çıkabilir. Fena değil diyebiliriz yani. İki tane ender. Hani enderine göre güzel bir şeyler edebilir. Hepimiz bitiyor madem, beraber dönelim. Bu zaten bu çark biraz, bu seksen eplik kısmı heyecanlı. Buradan verdi. Buradan verdi. Buralar kötü beyler. Yani bu ateş runi muni bize yaramaz. Uzun vade. Onlar çok uzun vade. Bu altmış günlük deve de çok yaramaz. O yüzden gelebilir. Çok yaramaz dedim ya bak. Nasıl geliyor şimdi? Ne dedim? Çok yaramaz dedim. Yine de gelmedi pekala. Yine de gelmedi. Yine yarardı aslında. altmış günlük deveydi yani. Yine yarar. Son epler arkadaşlar. Son dönüşlerimiz. Hızlı bitiriyor burası epi. Genel itibariyle çarın birinci, çarkın birinci katını beğendim. İkinci katını on ep olması fena değil. Güzel. Bakın bu çok güzel oldu. Kuşağımız yoktu, bunu deneyebiliriz. Bu gider ayak güzel oldu. on emiş. Oradan kuşak çıkarırsak tatlı olur. Nazar var gözüküyor üçüncü katta. Yanlış görmediysem. Sadece gözüküyor. Yani orada var diye koymuşlar. Yalan arka. Aha. Bu zaten çok yaramaz. Ee, yani bunu kullanmayız bu binek olarak. Dönemiyor muyuz? Dönemiyoruz. Hep bitti arkadaşlar.
Paran yetersiz. Bitti, para bitti diyor. Hasılatı göstereyim. Efsun'dan başlayalım. elli altmış hep. Şöyle elli altmış hep, yüz hep, iki yüz üç yüz hep, üç yüz elli dört yüz hep ben hesaplıyorum beyler. dört yüz elli beş yüz hep, beş yüz elli, beş yüz elli, beş yüz altmış, beş yüz seksen. Efendim şu kısmı bir K hep dedik. bir K oldu burada. bir K efendime söyleyeyim bin beş yüz, bin altı yüz hep, bin yedi yüz hep derken burada iki tane altmış günlüğün gelişiyle birlikte iki bin iki yüz hep, iki bin üç yüz, iki bin dört yüz, iki bin sekiz yüz, iki bin yedi yüz elli gibi bir epe tekabül etti. Ama şanssızdık galiba. Bilemiyorum tabi. Biraz daha hesaplaması zor. Simyaları bir açalım. Hasılatı burada daha iyi analiz edebiliriz. Burada soylular var. Dur önce işlenmemişler var. İşlenmemişlerden güzel yakut çıktı lan tüh. Yakut şansını burada harcamadık inşallah. Soyludan yakut. Ender Onyx. Ender yakut güzel. İşlenmemiş elmas. Burada Ender çıkıyor. Ender yakut. Ender elmas fena değil. Ender Grena. Bu antika beyler. Buradan bir yakut görmemiz lazım. Hadi bismillah. Tık. on x. on x herhalde en kötüsü. Bir daha vuruyorum. Tık. Yakut. Tamam, yakut iyi. Yakut esnaftan iyi. Şimdi bir de parça sandığımız var beyler. Parça sandığından da sarı lazım. Gri. Gri. Yeşil. En kötüleri mi çıktı? Tabi. Gri en, en ucuzu herhalde gri. Yeşil biraz daha iyi. Gri en kötüsü. Evet. Gri en kötüsü. Katman ikiye geldik. Simyadan sonra bir Teo'ya uğrayalım. Teo'yu da özledik. Hatta bu serverda Teo'ya ilk gelişimiz herhalde. İlk defa Teo'ya geldik. Bakalım bu serverın Teo'su nasılmış? Teo'm ne yaptın? Başarısız. <laughs> Lan Teo'm sen de mi ya? <laughs> Olmadı dedi. Teo'm ne yaptın ya? Teo'm ananın... <laughs> Teo'muz arkadaşlar hiç deneme dedi ya. Hiç deneme dedi. Tamam Teo, denemeyeyim. Köpek ya. Simyacıya geldik. Simyacı dedemiz bizi keyiflendirecek inşallah. Beyler Yakut'ta çok zor bir proje var. Ama olursa var ya, olursa işler rengi çok değişir. Bu sefer tersten başlıyoruz. on x'ten başlıyoruz. Yanıyor. Yanıyor beyler. Yakut'u bir anda alıyoruz antikamızı. Hop. Bir şaşırtla bizi. Bir kere bir şaşırt be. Ananın avradını satayım senin. Bir tane geçmedi. Köpek oyun ya. Bu ne la? Ha bu direkt antika çık. Bir antika Yakut alalım. Parası neyse gittik aldık geldik beyler. Biz beceremedik. Belki böyle geçer yani, artık küçük umutları kovalıyoruz. Bizi bu hale getiren dünya üzülsün. Hadi bakalım şuradan bir görelim Efso'yu. Efso'yu gördük. S T R Ort. Bu ne? Ha bu değil, bu değil. Bu değil beyler. Bu satılmıyor. Bunun bunun güzeli hem de misli de. Hadi oyunum. Allah'ım misli oldu. Bak güzel oldu bak. Gerçekten misli olması bir heyecan yaşadık. Allah'ım sen büyüksün, sen biliyorsun içimizi. Bu çocuk on dört tane antika yakıtmış çocuk. Şurada az önce verdiğin altıda altının düzgününü ver. Takalım, kullanalım, gidelim. Hadi.
Ananı gelme artık. Neyse çok sinirlenmiyorum. Ee, <laughs> bizim Efsun gelmiş. Bizim Efsun gelmiş arkadaşlar. E, hoş geldi. Bizim altıda altı gelmiş yine. <laughs> Sağlık olsun, evet. Yine bizim altıda altı gelmiş. Evet. Çarktan gelen Efsun'dan unutmuşuz. Simya ile Teotihuacan'a gittik. Efsun bandını unutmuşuz dostlar. Bir tane vardı bilezik. Bu uğursuz. Bu kırk Efsun falan yedi. Bakalım hala yiyor. on beş şimşek, beş absorbe geldi. Bu satılır arkadaşlar. Ya bu on beş şimşeklerin alıcısı oluyor. Absorbe C P çalma da var. C P çalma hatta bayağı iş görüyor diye biliyorum. Tamam, bu güzel. Bir bileziğimiz daha vardı depoda. Bir bilezik daha yokmuş. Ben aldım iki Efsun, hemen tık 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 itemi adam ettik arkadaşlar. Bu bilezikten artık istediğimiz elit Efsun'u artık yakalayalım abi lütfen. Vurduk dostlarım. on büyü. Bu artılılar Titan'a da kullanabiliriz ama normal Efsun atmak için daha iyi herhalde şu an bu artılıyı kullanmak. Şöyle bakalım ne gelmiş. Ee, ateş, mistik falan filan çöp gelmiş. Ee, hadi bakalım. Ee, on beş rüzgar. Ya bir şeyler geliyordu arkadaşlar. Hep çöp çöp ya. Yani tamam on beş rüzgarsın, güzelsin de bu yanlara falan bir baksana. Bu ne ya böyle? İğrenç lan. Vurduk. Bir an heyecanlandım da. Bu ne? on beş büyü, beş delici, on rüzgar. Bu da kötü ki beyler. Hangisi? İkisi de kötü ya. Hangisini seçeyim? on rüzgar, on beş büyü mü? İkisi de kötü. Bu herhalde on beş rüzgar tam oran. İkisinde de tabi max C P. Olmazsa olmaz. Max C P. Bunu ikisi de etmez. İkisi de kötü. Şunun kullanımı daha çok var. on beş tam oran en azından. Hiç yapmadığım saatlerde şu an Twitch'te yayındayım. Saat üç buçuk arkadaşlar. Oruç ağzımızla yayın açtık. Simyacı da inşallah oruç ağzımızla bizi sövdürmez kendine. Sövmeyiz zaten de. Geldik biraz Missi Yakut'umuz satılmış. Missi Yakut'tan arkadaşlar beş on kar etmişiz. Çok şaşkınım. beş buçuğa aldığımız iki tane Efso'yu Missi altıda altıydı ya bizimki. O yüzden mi ilgilerini çekti bilmiyorum. on beş buçuk, on beş, on altı ona yakın, on beş yedi yüz elliye yetmiş beşe satılmış. Yani o parayla da biz de Yakut aldık inşallah. Yine Missi'yi görelim. Heyecanını yaşayalım. Oruç oruç inşallah. Şöyle Bismillah diyelim, vuralım. Elimize sağlık arkadaşlar. Başarısız Missi'yi göremedik. Çok güzel bir yayın başlangıcı oldu benim için de. Ve yine benim efsunlardan biri gelmiş. S T R Ort direniş. <laughs> Yani yine çift sav dediğimiz bizim efsun gelmiş. Eline koluna sağlık. Güzel bir beş fon zarar oldu. Yakut almayacağım, rüzgar set yapacağım dedim de beyler. Ben, benim içimde de bir kumarcı yatıyor. O da dayanamadı yani, bu işe girmek istedi. Von da varken. Hadi bakalım. Şöyle canı gönülden bir tıkla. Oruç ağzımızda bir missi görelim de bir heyecanla bakalım ya. Hadi. Hadi güzel oyun. Tık.
Missi'yi gördük. Allah'ım çok şükür. Missi'yi gördük ya. Yani bunun bir verdiği bir huzur, bir mutluluk var. Missi'yi gördüğüm andaki bir keyif hali var yani. Bunu belirteyim. Twitch'te bir durum oldu arkadaşlar. Ona baktık. Hadi inşallah artık takmalık Yakutumuz hazır olsun. Artık kekre Efsun gelmesin. Güzel Efsun gelsin. Missi setimizi bitirelim. Baba hiç gelmeyecek mi ya? Hiçbir zaman gelmeyecek mi acaba? Yani bir gün nasip olmayacak mı yani? Hiç mi gelmeyecek? Oyuna sonradan başlayan dostlarımız için arada videoların içine böyle bilgilendirici yerler serpiştireceğiz dostlar bundan sonra. Bugünkü dersimiz aura. Aura giysisi oyuna sonradan gelen şeylerden birisi. Genellikle sersem getirmek için kullanılır. Fakat metin taşı getirip işte delicili kolye emdirip agresif auralar, yani hasar auraları da yapılır. Bu auranın oyunda hani epsiz, çarksız elde etme yolu Başek Go'dan var. Burada da özel boya, enerji ve güzel kaos taşı istiyor. yüzde yirmi ile elde edebiliyorsunuz. Bu özel boyanın da yine epsiz elde etme yolu uyanış bosslarını kesmek. Oradaki sandıklardan çıkabiliyor ama bayağı düşük olasılığı. Buradan elde ettikten sonra aurayı, auramızı buradan elde edebiliriz. Çarklardan da elde edebiliriz. Özel boyayı da piyasada yine alabilirsiniz. Burayı da bilen dostumuz az. Elde ettiğimiz auramızı dostlar aura giysisine değer aktar diyor. Burada hatta şöyle göstereyim. Burada zaten şu şekilde bakın. Kolye, bilezik, bileklik, kolye, küpe, kalkan değeri diyor. Yani burada kolyede şey yapıyorlar. Delici artı metin taşı alıyorlar. İşte kalkandan da sersemlik alıyorlar duruma göre. Bizim burada kullandığımız auramız sersemlikli bir aura. Tek özellik alıyoruz. E bu da e, kalkan yaparken bizi rahatlatıyor. Çünkü kalkana sersem getirmiyoruz. Auranın geliştirme olayı da var arkadaşlar. Aura giysisini yükseltme. Bu biraz zorlu bir olay. Aura giysisini yükseltmek. Burada benim elimde olacaktı. on altı tane buz runiği var. Bakın on altı tane kullandığımızda hiçbir şey artmıyor arkadaşlar. Yani X P'sinin yüzde sıfır nokta birinin yüzde yirmi beşten yüzde yirmi altı oluyor. Yani bunun söylenenlere göre yüz elli K iki yüz elli K civarı ep yiyormuş. Bir de gününde onun müzayedeye geldiği gün ateş runiği alırsan diyorlar. Tam bunun bu konuda net bilgili değilim. Bu şekilde auraya şeyde basabiliyoruz. Yüzde de basabiliyoruz ama çok masraflı bir iş. Aura dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Böyle her videoya küçük küçük koyarız. İsteyen tabi bu kısmı geçer. Leylak mucize sandığı gelmiş. Dostlar iki tane açacağız. İki tane el kepimiz var. İnşallah bir şeyler çıkar. Hadi bakalım şöyle vurduk. Bu ne lan? Aa. Bunu açın arkadaşlar. Bunu açın. Aa lan yedi günlük mutluluk çıktı. Vay ananı avradını. Bir daha açtık. Tecrübe çıktı on saatlik. Ben seni yerim ya. <laughs> Vallahi iyi oldu beyler. Bunu iyiymiş bu sandık. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlar. Buraya kadar geldiyseniz bir videoya beğeni, bir de kanala abone bırakırsanız çok çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Selametle kalın.